Hoşumuza gitsin veya gitmesin dış görünüşümüz çok önemlidir. Hayatta başarılı olma konusunda çok büyük rol oynar. İnsanlar genellikle birisiyle tanıştığında dış görünüşüne bakarak onunla beraber olup olamayacağını otomatik olarak karar verir. Maalesef insan doğası böyle. Peki bunlar kontrol edemeyeceğimiz şeylerdir. Biz kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanırsak dış görünüşümüzü ne kadar değiştirebiliriz? Hadi gelin şimdi bu videoda size bunları anlatacağım. Arka kamerada çekildiğimiz fotoğraflarda aynaya baktığımızda eğer ki o iki görüntü arasında büyük bir yüzümüzde fark varsa yüzümüzde büyük ihtimalle yüz asimetrisi var. Eyvah, bende yüz asimetrisi var, bunu nasıl düzelteceğim? Bununla ilgili birçok soru geldi bana ve eğer ki şu anda bu videoyu seyrederken de bunu fark edip endişelenirseniz sakın endişelenmeyin. Sizi bu durumdan kurtaracağım. Vereceğim bilgiler çok değerli. Siz bunlardan daha değerlisiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi şimdi sizi bu durumdan kurtaralım. Şimdi bu durumdan nasıl kurtulacağız? Genellikle uykumuzda ya sağ tarafımıza yatarız ya sol tarafımıza yatarız ya da yüzüstü yatarız. Bu durumda yüzümüze baskı bindiği için ortalama sağlıklı bir insan 6 ve 8 saat boyunca uyuduğunu düşünürsek ve sürekli sağ tarafımıza, sol tarafımıza belirli bir tarafa yattığımızı düşünürsek tabii ki de yüz asimetrisi olması çok doğal. Peki biz bu durumdan nasıl kurtulacağız? Sırt üstü uyuyarak. Sırt üstü uyuduğumuzda rahat bir şekilde yüzümüze hiç baskı binmeden uyuyoruz ve hiçbir sorun kalmıyor. Uzun bir dönem içerisinde bunu çözebiliriz. Ve şu an bunu bana sorabilirsiniz. Ben 8 saat boyunca, 6 saat boyunca uyurken nasıl kendimi takip edip sırt üstü uyuduğumu göreceğim? Başıma bekçi dikemem ki. Merak etmeyin. Bunun da çözümü var. Zamanında kendime yüz asimetrisi olduğumu fark ettiğimde şunu uygulamıştım. Uyumadan önce 2 saat aralıklarla hep kendime alarm kurdum. Daha sonrasında 2 saatte bir kalkıp baktım, bir baktım sağ tarafıma yatıyorum. Birkaç gün böyle bir hafta zorlandım. Daha sonrasında artık vücut otomatik olarak bilinçaltıyla beraber irtibatta olduğu için hiçbir şekilde uyanma hissi duymamaya başladım ve hep sırt üstü yatmaya dikkat ettim. Her 2 saatte bir kalktığıma bakıyordum sağ tarafıma yatmışım yoksa sırt üstü yatmaya devam ediyorum. Bunu kontrol edip eğer ki sırt üstü yatmıyorsam sırt üstü yatıp tekrardan uyumaya devam ediyordum. Daha sonrasında bu 21 gün bu şekilde uyguladıktan sonra hiçbir sorun kalmadı. Alarm kurmuyorum. Normal bir şekilde artık sırt üstü rahat bir şekilde uyuyabiliyorum. Ve diğer bu sorunu çözecek bir madde de sakız. Genellikle bunu asla önermem. Çektiğim daha önceki videolarda da sakız çiğnemeyi çok fazla önermemiştim. Ama bu durumda bunu yapmamız gerekiyor. Zaten her şeyin fazlası zarardır. Bunu da doğru dakikalarla uygularsak bize faydası olacaktır. Eğer ki yüz asimetrisi olan birisiyseniz zayıf olan tarafınıza, güçsüz tarafınız hangisi tarafsa buna karar verin. Eğer ki bu tarz bir şey olduğunu düşünüyorsanız da bana mutlaka yorumlarda belirtip veyahut da Instagram'dan DM'den yazın. Yardımcı olmaya çalışayım size. Yüz asimetrisi var mı? Hangi tarafınız güçsüz? Hangi tarafınız daha normal? Genellikle selfie çekiyorsunuz, bakıyorsunuz böyle aynalı ya selfie, bakıyorsunuz böyle ters çevirmiş. Aa, benim sağ tarafımda adam gidiyor sağ tarafına sakız çiğniyor. Bunu doğru bir şekilde karar vermemiz lazım. Sonra tam ters çıkar, böyle artık şişik böyle farklı bir yüzünüz olur. Buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yardımcı olmaya çalışabildiğim kadar size çalışacağım. Şimdi sakız konusunda da eğer çenenizdeki zayıf olan güçsüz tarafınızla sakız 1-2 saat böyle çiğnerseniz o güçsüz tarafınızla güçlü tarafınızla hemen hemen aynı olmaya 1-2 ay içerisinde başlayacaktır. Ama lütfen lütfen 4-5 saat 6 saat, 7 saat merdivenleri onar onar çıkmaya çalışırsanız çabuk düşersiniz. Yani buradaki eklem problemlerine zarar verirsiniz. Bunu anlatmıştım zaten. Anlatmayacağım. Çok uzatmayacağım konuyu. Lütfen 1-2 saat çiğneyin günde. Ya ben 10 saat çiğneyim, 10 gün öne geçerim. Böyle bir şey yok. O anda sen daha çok zarar vermiş oluyorsun. Farkında değilsin sadece. Sakın bunu dikkat edin lütfen. Ve bizi kurtaracak diğer bir madde de genellikle bizim hayatımızda zaten yüz asimetrisini yapan şeyler bu anlattıklarım ama tam tersini uygulayıp yaptığımız zaman bu düzeliyor. Yani mantık bu. Kısacası sürekli mesela hep sağ tarafınızda yemek yiyorsunuz, sol tarafınız güçsüz kalıyor. Sürekli sağ tarafınızda sakız çiğniyorsunuz, sol taraf zayıf kalıyor. Daha sonrasında aynı şekilde yatarken sağ tarafınıza uyku uyuyorsunuz, sol taraf güçsüz kalıyor. Aslında bunların tam tersini yapmaya çalışıyoruz ve ben size bunun farkına vardırmaya çalışıyorum. Şu anda anlatacağım şey de bu. Uykuyla başladık, sakızla devam ediyoruz ve yemek yemek. Bunlar bütün zaten hayatımız boyunca hep rutin halinde her gün her gün her gün tekrarladığımız şeyler. Ama biz yanlış bir şekilde her gün aynı tarafımıza yemek yiyip aynı tarafımızda yatıp uyuyup yaparsak bizim yüz asimetrimiz olması çok normal. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yemek yemek bile sürekli aynı tarafınıza yemek yerseniz yine güçsüz kalacak bir tarafınız. Düşünsenize hep sağ tarafta yemek yiyorsunuz, sağ tarafa yatıp uyuyorsunuz, sağ tarafa sakız çiğniyorsunuz, sağ taraf böyle aşağı doğru, sol taraf güçsüz. İşte bunları tamamlamak için sol tarafımızda daha çok baskı uygulamamız gerekiyor. Ama bunu fark etmemiz gerekiyor ilk önce. Hemen böyle işte botoks yaptırmaya gidip aman doktora gideyim. Bir dur, herkes kendi kendinin doktor. Ve bu videoyu seyrederek zaten bunun farkına varmanız gerekiyor. Ve bu videoyu bu yüzden çekiyorum. Diğer madde olarak da yemek yemek. Eğer ki sürekli aynı tarafla yediğinizi fark ediyorsanız bu videodan sonra hemen sol tarafınızla, yani hangi güçsüz tarafınızla oraya yemeye başlayın. Çünkü gündelik hayatta maksimum 5 öğün, minimumda 2 öğün zaten biz yemek yiyoruz. Ve bu bizim temel ihtiyacımız. Ve bu durumda da biz bunu ne kadar çok sürekli yaparsak ve bir tarafımız güçsüz kalacak. Eşit şekillerde bunları yapmamız gerekiyor. Niye bize sağ taraf sadece verilmemiş? O zaman sadece sağ taraf verilseydi biz onunla yemek yeseydik. Niye sol tarafta diş var? Biz bunu eşitlememiz gerekiyor. Sürekli aynı tarafta yemek yemeyin. Hem eklemlerinize zararlı, hem yüz asimetrisine zararlı, hem dişlerinize zararlı, her şey zararlı. Eşit ağırlıklarla dağıtırsanız her başınıza gelecek olumsuzluk da o kadar eşit dağılır. Ya hiç güçsüz tarafınızla yemek yemeniz de daha sağlıklı olacak ve uzun bir süre çiğnemeniz gerekiyor ki daha iyi bir şekilde sindirin. Daha iyi bir şekilde sindirdiğiniz için de midenizde herhangi bir şekilde hazımsızlık olmayacak. Herhangi bir böyle mide yanmaları olmayacak. Rahat bir şekilde hayatınıza devam edeceksiniz. Hem yüz asimetrinizi düzeltmek için uğraşıyorum. Midenize rahatsızlık varsa rahat bir şekilde yemeklerin sindirilmesi için de bir bilgi veriyorum. Bu kanalda size daha ne yapayım, sizin de bana abone olmanız için. Şimdi diğer maddeye geçelim. Bu konuda saç stili de çok önemli. Sadece diğer tarafınıza yatıyorsa bir tarafınız hep yüz asimetrisi olarak gözükecek. Düşünün, yüzünüzde yüz asimetrisi de var veyahut da yok. Olduğu tarafın tersini atarsanız yüz asimetrisi biraz toparlanabilir. Ama eğer ki olduğu tarafın tam tersi yönüne değil de olduğu tarafa atarsanız iyice yüz asimetrisi olur. Eğer ki yüz asimetrisi yoksa yüzünüzde siz sadece saç kesiminize göre tam tersi tarafa atıp, yani tek bir taraflı saçınızı ayırıp bir tarafta hiç saç olmazsa yüzünüzde yüz asimetrisi olarak gözükür. O yüzden doğru saç kesimi çok önemli. Biz erkekler için yüz çekiciliği için de güneş kremi çok önemli. Genellikle biz erkekler denize giderken, havuza giderken sadece bu zamanda kullanıyoruz güneş kremini. Ama bu yanlış. Bizim her gün güneş kremini dışarı çıkmadan önce yüzümüze sürmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü sürekli güneş ışınlarına eğer ki maruz kalırsak bir zaman sonra yavaş yavaş artık yüzümüz ve cildimiz yaşlı görünmeye başlayacak. Güneş ışınları bizi yaşlı göstermeye başladığı sürece ve biz Bundan korunmadığımız sürece yüzümüzde kırışıklıklar olacak, daha genç, daha böyle yaşlı bir şekilde durmaya devam edeceğiz. O yüzden bunu koruyup hem cildimizde güneş kremlerinin içerisindeki bulunan vitaminler ve bizi güneş ışınlarından koruması çok önemli. O yüzden genellikle güneş ışınlarına maruz kalmamak için sürekli sadece denize giderken, havuza giderken güneş kremi kullanmak değil, her zaman dışarı çıkarken güneş kreminizi kullanmanız gerekiyor. Ve kaşlar. Kalın ve şekilli kaşlar sizi genellikle daha maskülen, daha çekici kılacak. Saçların kadar kaşlarına da önem vermelisin. Kaşlarının daha gür, canlı durmasını istiyorsan Hint ve biberiye yağı kullanman senin faydan olacak. Ve cildimize gelecek en iyi şeylerden bir tanesi de havuç. O cildin sağlığı için çok önemlidir ve faydalıdır. İçerisinde A vitamini, antioksidanlar, karotenoidler sayesinde cilt sağlığını iyileştirerek derin daha genç görünmesini sağlar. Ve cildinize en büyük yapacağınız faydalardan bir tanesi de sabah kalktığınızda hemen bir buz küpü alıp yüzünüze gayet güzel bir şekilde masaj yaparak yedirmeniz. Çünkü o buz küpü o kadar sabah cildinize iyi geliyor, kan dolaşımını hızlandırıyor ki daha genç görünmenizi, daha çekici görünmenizi, yüzünüzün bebek gibi olmasını sağlıyor. Ve eğer ki masa başı işte çalışıyorsanız, bilgisayara sürekli bakıyorsanız ve uykusuz kalıyorsanız, gözaltı torbalarınızdan da şikayet ediyorsanız buz küpü gözaltı torbalarına çok iyi geliyor. Her sabah kalktığınızda gözaltı torbalarınızı en azından minimuma indirmek istiyorsanız buz küplerini kesinlikle sabah kalktığınızda yüzünüze uygulamanız gerekiyor. Ve egzersiz. Birçok videomda söyledim. Yine bu videomda da söylüyorum. Egzersiz mutlaka yapmalısınız. Çünkü egzersiz yaptığınız zaman örnek veriyorum 2 saat fitness yapıyorsunuz. Örnek veriyorum 2 saat basketbol oynuyorsunuz ve hatta 1 saat yürüyüş yapıyorsunuz. Bu sporu yaptıktan sonra gidip de 10 dakikada bir hamburger yiyip yaklaşık bir 2 saat 3 saatinizi çöpe atarak zaten yapmak istemezsiniz bunu. Sağlıksız yiyeceğiniz şeylerden uzak tutar. Sağlıksız yiyeceğiniz şeylerden uzak durduğunuz sürece cildiniz çok iyi olur. Örnek veriyorum sürekli fast food yiyen, hamburger yiyen, işte böyle pizza yiyen, cips yiyen, dondurma yiyen, çekirdek yiyen birisiyle sağlıklı, her öğünde salatası olan, bol bol suyunu tüketen birisi olduğunu düşünün. Birinin cildi daha da iyi olacak. Bu yüzden hem egzersiz yaparken vücudunuz harika bir şekilde reaksiyon gösteriyor, hem de daha sağlıklı oluyorsunuz ve yiyeceğiniz yiyecekler ona göre ayarlanmış oluyor. Ayarlamak istiyorsunuz veyahut da ve her şeyiniz düzene girmiş oluyor. Cildiniz de burada düzene girmiş oluyor. Ve daha sonrasında bol bol su tüketmeliyiz. Diyeceksiniz ki su tükettiğimi ne kadar su tüketmem gerekiyor günde bilmiyorum, nasıl anlamam gerekiyor veyahut da şu anda yeterli su miktarı vücudumda var mı? Genellikle herkes der ki tuvalete git, lavaboya, daha sonrasında idrar rengine bak, şeffafsa okey. Sürekli tuvalete gidip şu an şeffaf mı diye bakacak halimiz yok. Peki bunun diğer çözümü ne? Diğer bir çözümü de şunlardan bir tanesi arkadaşlar. Mesela şu anda eklem yerinizdeki deriyi tutup yaklaşık şöyle 10 saniye boyunca tuttuğunuz zaman eğer ki bu deri bakın geç dönüyor. Ben bugün yeterli su içmemişim. Hala dönmedi kendine. Kalktığımdan beri su içmedim mesela. O yüzden bunu anlamanın tek nedeni ve kısa yolu böyle. Şu anda benim vücudumda yeterli bir su yok. Gördüğünüz gibi anca döndü. 10 saniyede dönmedi. Eğer ki bu deri 1-2 saniye içerisinde geri dönüyorsa vücudumuzda yeterli bir su miktarı bulunuyor demektir. Bunu yavaş yavaş 1 saat 2 saat aralıklarla bir bardak 2 bardak içmeye devam edebilirsiniz. Eğer ki bulunmuyorsa bol bol içmeye devam edin. Ve bu cildinize çok iyi geleceğine emin olabilirsiniz. Ve video içerisinde doğru saç şekli çok önemli demiştim. Peki bu doğru saç şeklini nasıl bulabiliriz? Bununla ilgili daha önce bir video çekmiştim. Şuraya bir yere koyuyorum. Buradan seyredebilirsiniz. Ve sakız konusunda da çok fazla önermiyorum demiştim. Bununla ilgili de mewing konusunda bunu detaylı ve bilimsel bir şekilde anlatmıştım. Bu konuları da merak ediyorsanız neden diye bu videolardan bunları seyredebilirsiniz. Ve bu videonun sonunda aldığın bilgilerle Daha çekici, daha seksi bir yüze sahip olacaksın. Diğer yandan da bu kanala abone olman senin hayatına büyük değer katacak. Diğer videolarda görüşmek üzere.